Bu arada Kerem Demir Tekirdağ Muratlı'dan müthiş bir iş adamı. Benim yıllardır tanıdığım, mücadelesine şahit olduğum Kerem Demir dinliyor. Tekirdağ Muratlı'ya selamlar olsun. Böyle harika demiş Suna Hanım. Herhalde o fonla sesimiz arasındaki ambiyansı sorduğumda. Sevgili dostum hayırlı akşamlar diliyorum diyor Kerem. Kerem Demirciğim, o Şark İnşaat ailesine, sana, Muratlı'ya kattığın değer inşallah Muratlı'da sadece inşaat anlamında, müteahhitlik anlamında kalmaz. Gönül verdiğin Muratlı'ya olmazı olduran adamsın benim nazarımda. Birkaç defa hasbihal ettik. En yakın zamanda inşallah davet edersen gelirim. Irak Türk TV kameralarıyla senin de görüşlerini alırız. Kerem aynı zamanda Melike duyuyorsa şayet Zekai lütfen duymuyorsa da duyuyor mu? Heh, tamam. Sevgili Zekai, Kerem Demir Tekirdağ'ın Muratlı ilçesinde belediye başkanlığına aday olacak. Yani o derecede kendini hazır hissediyor. Ben de gittim gördüm. Hatta Ahmet kardeşim de beraberdik gittiğimizde Ahmet Pek'le. Orada Kerem nasıl biliyor musun abi? Böyle eller el üstünde tutuluyor yani. Kerem Bey, Kerem Bey, Kerem Bey, Kerem Bey. Önce şey demiştim ben Ahmet'e. Kesinlikle seçilemez filan. Sonra Ahmet bana dedi ki abi buradaki herkes eğer bu şekilde bu adama ilgileniyorsa bu adam tek başına buradan sandıktan çıkar demişti. İnşallah sandıktan çıksın. Abi bana bir şiir yollar mısın diyor Behiye Ayrıç. Behiye şiir iste.